Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım Ağustos ayında sevgili ikizleri neler bekliyormuş. yedi tane kart açıp bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım ilk kartımızla başlayalım sevgili ikizler için. Oo sevgili ikizler, asaların dokuzlusu, asaların dokuzlusu da nedir? Dayanıklılık. Savaşta son kalan kişi ve kan ter gözyaşı der bu kart. Der ki evet başarılı olacaksın istediğin şeyde, fakat e, seni anlayabiliyorum, ne kadar uğraştığını da biliyorum der bu kart. Ve yani şöyle söyleyeyim, başarıyı kendi başınıza kazanmış olacağınız bir dönemi sembolize eder ve bu kart der ki bak sevgili ikizler, evet başarılı olacaksın fakat başarılı olduğun döneme kadar ki o geride kalan bütün her şeyden ders çıkart der. Ve bir daha aynı hataları yapma der. Hadi bakalım ikinci kartımız. Evet, tılsımların altılısı. Tılsımların altılısı bu dönem insanlara yardımda bulunabilirsiniz. Hayvanlara yardımda bulunabilirsiniz. Yani bu illa gidip bir yerde gönüllü yardım kuruluşunda çalışacağınız anlamına gelmiyor. Yani bu dönem e, bir nevi iyilik meleği olabileceğiniz bir dönem. Eğer sizin yardıma ihtiyacınız varsa der ki düşündüğünden fazlasını alırsın. Bu bir. İkincide de e, ilişkide bir tarafın diğer taraftan daha güçlü ve domine olacağı bir dönemi sembolize eder bu kart. İyiye iş değişimini de sembolize eder bu kart. Hadi bakalım. Üçüncü kartımız. Oo. Üçüncü kartımız da tılsımların dokuzlusu. Tılsımların dokuzlusu da nedir? Bu dönem e, stres yapmamanız gereken bir dönem. E, der ki çünkü bu dönem iş veya aşkla alakalı birazcık stres yaşayabilirsin ve bu da sırt, boyun ve baş bölgende kronik ağrılar yaratabilir der. Aynı zamanda e, kesinlikle ve kesinlikle stres yapmamanız gereken bir dönemi sembolize eder. Özellikle panik atağı olan arkadaşlar için bu kart. Ve der ki her zaman umut ışığı vardır. Kesinlikle ve kesinlikle umutsuzluğa kapılma, her zaman pozitif ol der bu kart bizlere. İlişkide de metresi sembolize eder üçüncü kişiyi. Hadi bakalım dördüncü kartımız sevgili ikizler için. Fakat Kasım ayını sembolize eder. Ölüm kartı. Ölüm kartı sandığınızın aksine arkadaşlar. Yani ölümü sembolize etmez. Daha farklı varyasyonlarla çıkması lazım bunun için. Transformasyon. Anka kuşu gibi küllerinden yeniden doğma. Hayatında yüz seksen derece değişiklik der. Der ki bu kart, sevgili ikizler artık hayatını dramatize etmekten vazgeç. Bugünü ve şimdiyi yaşa. Libidonuzun da çok yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aa, aynı zamanda psikolojik değişimi de sembolize eder bu kart sevgili ikizler. Yani eskiyi bitirip yeniye başlama diyebiliriz aslında bu kart için. Evet, beşinci kartımız Kılıçların onlusu. Bakın biraz önce umutsuzluk ya. Güneş ışıkları gün ağarmaya başladı. Sevgili ikizler. Sevgili ikizler, bu dönem hastanede bir takım tahlil işlemleriniz olabilir. Kan analizleri veyahut işte akupunktur, iğneyle yapılan bir nevi bir takım e, işlerle meşgul olabilirsiniz. Yani bu tamamıyla güzellikle alakalı olabilir. Ne bileyim işte dişinizi yaptıracaksınızdır. Anestezi, iğne gibi. Der ki döngü bitişi, bir döngüyü bitiriyorsun ki e, ölüm kartı çıktı zaten. Döngün bitiyor ve yükselişi sembolize eder pozitifte bu kart sevgili ikizler. beş, altı, altı. Tılsımların ikilisi. Bir takım kararlar alacağınız, önceliklerinizi e, belirleyeceğiniz, bir takım şeyleri tartacağınız bu dönemde hayatınızla alakalı e, bir dönemi sembolize eder. Aynı zamanda şanslı değişim, şanslı değişimi sembolize eder ve der ki bu şanslı değişime çok çabuk ayak uydurabileceksin sevgili ikizler der bu kart. Aynı zamanda telefonla da çok fazla işinizin olacağı, meşgul olacağınız bir dönemi ve aynı zamanda da iletişim, komünikasyonla alakalı e, çok meşgul olacağınız bir dönemi sembolize eder. Hadi bakalım sevgili ikizler için son kartımız. O kupaların kraliçesi. Kupaların kraliçesi de nedir? Gayet sakin, konforlu, balanslı, merhametli. Merhamet duygunuzun inanılmaz derecede yüksek olacağı bir dönemi sembolize eder. Aa, fakat işte e, çok da merhamet gösterdiğiniz zaman kullanılma şansınız artıyor. O yüzden de bu kart birazcık da uyarır, der ki birazcık o balansı iyi tutturman lazım. Ee, sevgili ikizler der bu dönemde. Aa, bu dönem az konuşup çok dinlemeniz gereken bir dönem, dönem der aslında bu kart bizler için. Aynı zamanda da eğer kendinize gerçek bir anne arıyorsanız, çocuklarınızın gelecekteki annesi, Tam kişisi otuzlu yaşlarında su grubu, yengeç, e, akrep ve balık. Su grubundan bu kişilere dikkat edin bu dönemde, bulursanız yapışın bırakmayın diyorum sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, sizler için Ağustos ayı tarot yorumum böyleydi. Kanalımdaki yeniliklerden haberdar olmak içinse bildirimleri açık konuma getirmeyi unutmazsanız sevinirim. Mükemmel bir ay geçirmeniz dileğiyle hoşça kalın.